Geçtim. Bir babanın yaşı üç çocuğun yaşları toplamının beş katı. Şimdi baba var. Hemen yazalım. üç tane çocuk var. Tamam, üç çocuk yazdım. Babanın yaşı üç çocuğun yaşı toplamının beş katı. Yani çocukların yaşını x dersem babanın yaşı beş x olacak. on altı yıl sonra çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit olacağına göre baba şimdi kaç yaşındadır? Arkadaşlar bakın bu soruda on altı yıl sonra ekleyeceksiniz değil mi? O zaman baba beş x artı on altı olacak. Bak buraya arkadaşlarım artı on altı eklemeyeceksiniz. Çünkü neden? Burada üç tane çocuk var. Yani her bir çocuk için on altı ekleyeceksiniz. Yani on altı, on altı. Tamam mı arkadaşlar? Yani toplamda kırk sekiz eklemeniz lazım. O zaman x artı kırk sekiz olacak. Çünkü niye? Her bir çocuk on altı yaş büyüyeceği için üç tane çocuk olduğu için de on altı çarpı üçten kırk sekiz. Yani çocukların yaşı o zaman x artı kırk sekiz olacaktır. Ve eşit mi olacakmış? O zaman bunlar birbirine eşitlersem bilinenler bu tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığıyla beş x eksi x eşittir kırk sekiz eksi on altı, dört x buradan otuz iki, x buradan sekiz. Yani bana ne istiyor? Babanın şimdiki yaşı beş x'ti. kırk cevabına ulaşmış olacaksınız dostlarım. Geçtim.